Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil. Bugün sizlere e, panelimizin güncellenmiş halini ufak da olsa anlatmaya çalışacağım. E, renk kombinasyonları ve tasarımlar ufak değişti. Daha göze hitap eden ve mobil uygulamamıza daha uygun bir şekilde e, tasarlandı. Kısaca e, yaptığımız güncellemelerden bahsetmem gerekirse A I Nerobot'ta çok büyük bir güncelleme geldi. E, artık Nero versiyon ikiye, versiyon ikiye geçtik. Buradan zaten detaylı videosu gelecek. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Fakat daha akıllı olduğunu bilin istedim. Akabinde e, scanner, scanner algoritmamızda yapay zeka özellikleri eklendi. Çok daha temiz bir şekilde filtreleme yapabiliyoruz. Buradan zaten gördüğünüz gibi A I filtreyle. E, burada ne gibi değişiklikler oldu diye soracak olursanız, içerisinde gereksiz olarak sıralamaya giren ve e, gereksiz bir şekilde hacim yapmış ya da anlık bir yükselişe tabi tutulmuş coinler de araya girebiliyordu. Bunları çok rahat bir şekilde artık filtrelebiliyor, filtreleyebiliyoruz. Ek olarak burada artık akıllı skor tablomuz mevcut. Akıllı skorda zaten B N B ile Ethereum e, arasındaki farkını şimdi size göstereceğim. Şu an baktığımız bir Bitcoin grafiği. Otomatik default gelen. E, B N B skoru iki. Bu da ne kadar yüksekse pump yapma potansiyeli de o kadar yüksek olduğunu bize dile getiriyor ve çok güzel çalışıyor. E, bu iki nokta sıfır, iki nokta sıfır dokuz B N B. Şimdi Ethereum'a bakacağım. Keza yine aynı şekilde Ethereum en kötü skora sahip olan e, A P I üçe bakıyorum. Pump'ını yaptığı için bu derece yüksek skora sahip. Negatif, e, yüksek, negatif olarak yüksek bir skora sahip. Dogecoin'ine bakıyorum. Keza yine burada gördüğünüz gibi potansiyeli, e, pardon, performansı çok kötü. Çok güzel bir şekilde burada skorları görebiliyoruz. Scanner'ı zaten anlatmaya gerek yok. Kanalda scanner hakkında çok fazla video var ve bunu geliştirmeye çok devam ediyoruz. Ee, en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi e, Premium paneli. Ee, burada artık sinyallerimiz daha bir şekilde, daha güzel bir şekilde burada karşımıza çıkıyor. Ee, yine burada coinlere tıkladığımız zaman hedeflerin kendisini artık boyandığını, e, hangi hedefe geldiyse onu bize gösterdiğini, bu şekilde üçüncü hedefe kadar geldiğini görebiliyoruz. Grafik butonuna tıkladığımız zaman da yine aynı şekilde giriş noktası, giriş mumunu hitap eden gösteriş, e, çizgisi. Ardından yine hedefler, beyaz çizgi, giriş noktamız, yeşil stop, e, pardon kırmızı stop, yeşiller de hedefi gösterdiğini bize söylüyor. E, sinyaller yine aynı şekilde üç farklı sinyallerimiz mevcut. Analistçiler, analistçi sinyallerimize şu an çok farklı bir güncelleme geliyor. Onun da yine yakında videosunu çekeceğiz. E, geliştirmeye çalışıyoruz. Şu an aktif olarak yapay zeka ve Nerobot sinyalleri mevcut. yüzde seksen beş başarı oranına sahip. Performans tablomuzu zaten biliyorsunuz. Sinyalmatik yeni geldi. Çok güzel bir özellik. Zaten şu an benim kullandığım, e, bir özellik. Burada zaten benim filtrelerim de mevcut. E, ne işe yarıyor diye soracak olursanız ufaktan bir bahsedeyim. Buradan herhangi bir şekilde sinyal isminizi falan girebiliyorsunuz. Akabinde burada takip etmek istediğim coinleri vadeli coinler olarak tüm genel çaplı bir arama yapabilirsiniz. Ya da sadece, e, istediği, takip etmek istediğiniz coinleri yine aynı şekilde seçebilirsiniz. Vadeli coinleri seçtiğinizi varsayalım. Long mu arıyorsunuz, short mu arıyorsunuz? Bunu yine stratejinizi ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Parametrelerinizi ekleyebilirsiniz. Parametrelerden kastım scanner tablosu, hacim değerleri. Burada P N değerlerimiz var. Ee, bizim panele özel. Ee, bunun yine kullanım talimatında ne işe yaradığı hepsi yazılmaktadır. Osilatörler ve indikatörler var. Burada yine aynı şekilde kafanız karışmasın diye örnek olarak, ki zaten benim şu an kullandığım bu örnek benim kendi ayarlarım olduğu için buraya ekledim. Örnek long olarak yaptığımız zaman nedir? P sıfır değerinden büyükse negatif, e, N'nin negatif N'si e, sıfır değerinden büyükse, dört saatlik scanner değeri sıfırdan büyükse, on beş dakikalık scanner değeri sıfırdan büyükse ve yirmi dört saatlik yani full hacmi de otuz milyondan yukarı olmasını istiyorum. Bunu yine yaptığımız zaman burada oynat butonu var. Buna bastığım zaman şu an koşullarımızı sağlayan bir coin bulamamış. Short için bir kısaca bakalım. Short'umuzu ayarladım, güncelle dedim. Short çalıştırsın, tamamdır. X R P Doge Short. Şimdi de bana bildirimi gelir zaten biraz da bunların. Burada X R P coin'inin bana, e, negatif olarak burada giriş olduğunu, giriş çizgisinin burada olduğunu söylüyor. Buradan giriş yapabileceğimizi söylüyor. Burada trade butonu var. Trade butonuna bastığım zaman yine aynı şekilde X R P pozisyonuna bana şu an Binance'de otomatik olarak, e, A P I ve Secret Key'imi kullanarak işlemi açıyor. Burada, e, sola da tıkladığım zaman sol coin'in de otomatik olarak işlem açıyor. Burada TradeBot'taki ayarlarınız neyse onu referans alarak işlem açıyor. Onu da belirtmiş olalım. Sinyalmatik çok güzel bir özellik. Scanner'ın daha çok kişileştirilmiş ve, e, hızlıca bakabileceğiniz, bulabileceğiniz bir versiyon olarak düşünebilirsiniz. Kendi sinyallerinizi üretebiliyorsunuz kısaca. TradeBot'ta yine aynı şekilde burada çok güzel bir güncelleme meydana geldi. E, gör-, hem kişisel görüntü bakımından hem de mobil uygulamaya responsive, yani, e, mobil uygulamaya tasarımına daha uygun bir şekilde ayarlandı.
Burada açık işlemlerimiz artık burada mevcut. Burada görebiliyoruz. Geçmiş işlemlerimiz burada mevcut. Görebiliyoruz. Geçmiş işlemlerimize tıkladığımızda zaten e, nerede, ne zaman, hangi e, şeyle pozisyonda olduğunu ve ne kadar kar ettiğimizi görebiliyoruz. Bomba bir özellik daha var. Bunu sona sakladım çünkü. Burada açtığımız bir pozisyonu canlı bir şekilde görebiliyoruz. Pekala. Grafik butonuna tıkladığımızda yine e, burada pozisyonun ben e, sıfıra koydum çünkü e, stop noktasını kaldırmıştım bu şeyde, e, işlemde. E, benim, e, benim grafikteki stop noktam, hedef noktam ve giriş noktamı gösteriyor. E, akabinde burada bir buton var. A I Nero Bot'un butonu. Buna tıkladığımız zaman bizim pozisyonumuzu analiz edebiliyor. Çok güzel bir özellik olan. Şimdi ben bunu deneyeceğim. Buradan butona basıyorum ve benim pozisyonumu tarıyor ve analiz ediyor şu an. Ve benim pozisyonumu analiz etti ve ne, ne dediğini şimdi bakalım. Mevcut durumda e, E T F pozisyonunuzu, pozisyonunuz yüzde üç nokta otuz beş kar ile ilerliyor. Teknik göstergelere baktığımızda A D X değeri otuz bir nokta sıfır dört ile güçlü bir trend olduğunu gösteriyor. Ancak R S I otuz bir nokta doksan bir ile aşırı satım bölgesine yakın. Bu durum düşüş isteğinin devam edebileceğini düşündürüyor. Pozisyonu kapatmamak ve beklemek mantıklı olabilir. Ancak riskleri göz önünde bulundurmalısınız. Önerilen stop seviyesi, take profit seviyesi, bu seviyeyle birlikte risk yönetiminizi sağlam tutarak pozisyonunuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Burada dilediğiniz gibi sınır olmadan her dakika pozisyonunuzu yapay zekaya analiz ettirebilirsiniz. Size bu çok güzel bir şekilde pozisyonda bu şu an <clears throat> pardon mumlar bizde görünmüyor ama kendisine giden veriler içerisinde mumların detaylı şekilde çok güzel verisi gidiyor. Bu sebepten dolayı bize çok güzel bir stop loss seviyesi vermiş yedi bin, e, sıfır nokta yedi bin. E, take profit seviyesi de aynı şekilde altmış beşte direkt destek noktası olarak bize gö-, gördüğümüz için orayı vermiş. <clears throat> Burada dilediğiniz gibi dilediğiniz kadar butona tıklayarak pozisyonunuzu analiz ettirebilirsiniz. Coin analizi kısmında A I analizi göstermiştim zaten, videosunu çekmiştim. Yine aynı şekilde burada ufak bir güncelleme mevcut, e, görüntü açısından güncelleme geldi. Buradan grafiğinizi oluşturup pozitif uyumsuzluk, R S I'ye baktığımız zaman da pozitif uyumsuzluğun teyidi, düşen trend, negatif uyumsuzluk çok güzel bir şekilde çiziliyor. Yine aynı şekilde burada pozisyonları likidasyon bölgelerine bakalım. Bir de, de hmm, A I sinyalleri de aynı şekilde çalıştıralım. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu e, analizçilere getirmeye çalışıyoruz. Analizci sinyallere uygulatmaya çalışıyoruz. Şu an bu şekilde yapay zeka olarak e, yapay zekanın kendisinin oluşturmuş olduğu sinyalleri görüyorsunuz. Burada double top var. Double top ve double bottom. Yani ikili dip, ikili tepe formasyonundan kastımız budur. E, ikili tip, ikili tepe yaptıktan sonra zaten nasıl düştüğünü, ikili tepe yaptıktan sonra bir düzeltme geldiğini, çok güzel bir şekilde çalıştığını yine görebilirsiniz. E, destek dirençleri çalıştırıp, likidasyonu çalıştırıp bir mesela yapay zekaya bunu bir analiz ettirelim. Bu grafiğin kendisini otomatik olarak görüntü bir şekilde, görüntüyle beraber yapay zekaya gönderiyor. Ardından bize e, yapay zekanın kendi yorumu coin hakkında ne olduğunu işte detaylı bir şekilde gönderiliyor. Şunu da söyleyeyim. Burada e, yapay zekayı gönderirken sadece grafiğin kendisini göndermiyoruz. Coin'in bilgisini, e, normal tüm e, hacim değerleri, scanner değerleri, P N analizi, bu tür tüm e, indikatör değerleri, bu tür K I S, coin hakkındaki tüm verilerin hepsiyle beraber yapay zekaya geliyor. Bize bununla e, bununla beraber analiz ve yorum geliyor. Çok güzel. Bir diğer e, coin analizi kız sayfamızda da burada aynı şekilde geldiğimiz zaman Ethereum'u aradığımda bana otomatik formasyonu çizilmiş, destek direnci çizilmiş, e, trendi çizilmiş ve R S I uyumsuzluğu gösterilmiş bir şekilde bir grafik geliyor. Şu an sadece trend çizgimi görebiliyorsunuz. Pozitif göstergeler, indikatörlerden hangisi pozitif gösteriyor, hangisi negatif gösteriyor, bunları bana söylüyor ve yine aynı şekilde yapay zekanın kısa bir yorumu geliyor burada. Buraları zaten e, önceki videolarımızdan biliyorsunuz. Hacim listesinde şu anlık değişen bir şey yok. Çok yakında çok büyük bir güncelleme gelecek. Pump alarmları yine aynı şekilde çok güzel çalışıyor. Ee, burada grafiğin kendisine tıkladığımız zaman çok güzel bir örnek mi geldi. Burada da grafiği tıkladığımız zaman giriş mumumuzu yeşil çizgi olarak gösteriyor. Şimdi diyelim ki burada yeşil çizgi giriş mumu ve fark ettiyseniz herhangi bir şekilde bir pump gerçekleştirmemiş. Pump gerçekleştirmesindeki arada, arada geçen süre e, belki de bir buçuk iki gün olabilir. Tam emin değilim. Ben spot olarak girmiştim. İki gün sonunda bu işlemin pump yaptığını görebiliyorsunuz. Bu iş, bu sinyaller aslında spot sinyaller olarak değerlendirilebilir. E, keza ben öyle yapıyorum çünkü. Vadeli olarak girmek biraz riskli. Çünkü bunun birkaç örneğini daha göstereceğim.
Burada yine aynı şekilde çok güzel bir yüzde on beşlik bir yükseliş yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam. Banana da yüzde on beşlikten yüzde on beşten fazla bir şekilde. B N X'lerde ise bir x short işlemler açılabilir. bir x, bir x'ten bahsediyorum. Çok güzel bir şekilde düştüğünü görebiliyorsunuz. Bazıları anında banana gibi görebilirsiniz ya da F X Y gibi görebilirsiniz. Anında yükselişini yapıyor ama e, Jackie'deki coin, Jackie coin'i gibi bu yükselişini yapabilmesi için çok fazla bir e, bekleme süresi meydana getirebiliyor. Tabii bu süreler bir haftayı aştığını ben görmedim fazla. Ama zarara uğrayıp da pump'ını yapıyor da bizi kâra geçiriyor mu? Geçiriyor. Spot olarak değerlendirmek ve spot olarak bakarsak çok daha verimli sonuçlar elde edebiliyoruz. Balina alarm, alarmları da aynı şekilde burada pump alarmları gibi bize features kısmından yüksek bir coin'in hacmine oranla yüksek bir pozisyon açan bir balina varsa otomatik olarak bize burada sistemimize düşüyor. Hacmine oranla ki cümleyi açmak istiyorum. Bir coin'in örnek veriyorum hacmi otuz milyon dolar diyelim. Bitcoin'in hacmi üç yüz milyon dolar. Bitcoin'in e, rakamlar farazi. üç yüz milyon dolarlık bir coin'de on milyon dolarlık ya da bir milyon dolarlık bir long pozisyonu açmakta çok fazla bir şey değiştirmez. Fakat otuz milyon dolarlık coin'de, hacmi otuz milyon dolarlık olan bir coin'de bir milyonluk bir pozisyon açmak pump yapmasına bile sebebiyet verebilir. Bu sebepten dolayı bu hacim oranlarını referans alarak ki e, şeyleri, pozisyonları buraya getiriyoruz. Burada short pozisyonunu mesela Sei'de e, burada kırmızı çizgide short pozisyonu açtığını, PolyX'te de burada long pozisyonu açtığını görebiliyoruz. Anlık haberde de yine Twitter, kripto dünyasında herhangi bir şekilde pump ya da dump yapma potansiyeline sahip bütün haberleri sistemimiz yakalıyor ve gönderiliyor. Şu an büyük bir güncelleme yakalı-, e, yapmaya çalışıyoruz. O sebepten dolayı eski tarihteki sinyaller, e, haberler mevcut. Sistemimiz bu kadardı. Artık bir e, ek bir şey daha söylemek istiyorum. Burada ödeme kısmında artık tüm ödemeler otomatik bir şekilde ayarlanıyor. İstediğiniz paketi seçip kripto ile seçtiğiniz zaman burada otomatik olarak erişiminizi alıyorsunuz. E, aynı şekilde havale de öyle. Havale kısmında sadece açıklama kısmına e-posta adresinizi girdiğiniz zaman, I B A N ile ödeme yapmak istediğiniz zaman buradaki tutarı yüzde bir oynaklık gösterebilir. E, açıklama kısmına e-posta adresinizi yazdığınız zaman otomatik olarak erişim geliyor. Kriptoda da aynı şekilde, kredi kartı ödemelerinde de aynı şekilde. Kredi kartı ödemelerinde Shopee Shopier altyapısını kullanıyoruz. Shopier tabanlı ödeme yapıyorsunuz. Kredi kartınız bize girmiyor. Bilgileri herhangi bir şekilde bize girmiyorsunuz. Direkt Shopier üzerinden ödeme yapıyorsunuz. Ardından yine aynı şekilde otomatik olarak erişim geliyor. Şu anlık üç aylık ve bir yıllık full pakette kampanyamız mevcuttur. Ne zaman biteceği hakkında pek bir bilgim yok ama çok büyük bir kampanya, takip etmenizi öneririm. Herkese bol kazançlar diliyorum.